Songül Karlı, Uğur benden ayrılıp Seda Sayan ile program yapınca kızmadım. Yapımcılar aradı, Seda Hanım böyle bir teklif getirdi dediler. Ama o program için ben emek verdim. Benim çabaladığım programda Uğur kendini yürüttü. Benim zamanım çok, bunların hepsini göreceğim ve duyacağım demişti. Doğum gününü kutladı. Songül Karlı'nın yaşını duyanlar kulaklarına inanamadı. Geçirdiği estetik operasyonlarla dikkat çeken türkücü Songül Karlı, sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Yeni yaşını kutlayan Songül Karlı'dan son olarak doğum günü pozları geldi. Songül Karlı'nın gerçek yaşını duyanlar şaştı kaldı. Şarkıcı ve sunucu Songül Karlı, genç görünmek için sık sık estetik operasyon geçiriyor. Sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiren Songül Karlı yeni yaşını kutladı. Songül Karlı'ya yakın dostlarından sürpriz doğum günü kutlaması geldi. Karlı, doğum gününden kareleri hayranlarıyla paylaştı. Songül Karlı elli bir yaşına bastı. Karlı'nın doğum günü pastasını geçmişten günümüze değişimini ortaya koyan kareleri süsledi. Songül Karlı Amasya'da sahne aldı. Türk halk müziğinin sevilen sesi Songül Karlı, Amasya'nın Taşova ilçesinde düzenlenen bir köy şenliğinde sahne aldı.
Türk halk müziğinin sevilen sesi Songül Karlı, Amasya'nın Taşova ilçesinde düzenlenen bir köy şenliğinde sahne aldı. Tokatlı ünlü Türk halk müziği sanatçısı Songül Karlı, Taşova'ya bağlı Ballıca, Darma köyünde düzenlenen köy şenliğine katıldı. Türk halk müziğinin güçlü sesi Songül Karlı, seslendirdiği türkülerle Taşovalıların kulaklarının pasını sildi. altı Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi günü Ballıca Mehmet Önder Parkı'nda düzenlenen etkinliğe, Taşova Belediye Başkanı Ömer Özalp, İl Genel Meclisi Üyesi Ahmet Alan, Belediye Başkan Yardımcısı Zihni Uysal, Taşova Yerel Kalkınma Derneği Başkanı Yusuf Yücel, yağmura rağmen çok sayıda vatandaş katıldı. Songül Karlı sazcısı Cüneyt Güvenç ile okuduğu parçalarla vatandaşları coşturdu. Etkinlikte yerel sanatçı Tolga da sahne aldı. Ballıca Muhtarı Çağatay Önder konuşmasında organizasyonun sponsoru Ballıcalı Almanya'da iş adamı ve Almanya'daki futbol kulübü S W Lohne Spor Kulüp Başkanı Ali Yılmaz ve tüm katılımcılara teşekkür etti. Songül Karlı oğlunu dinlemedi. Derin yırtmaçlı paylaşımıyla gözleri üzerine çekti. Yüzünü gerdiren türkücünün bir gözündeki sorun gözlerden kaçmadı. Son dönemlerde geçirdiği estetik operasyonlarıyla çok konuşulan ve bambaşka birine dönüşen Songül Karlı resmen estetiğe doymuyor. Songül Karlı son olarak bir dizi estetik operasyon geçirdiğini duyurmuştu. Songül Karlı gençleşmek için dudağından başlayarak lipilifting ameliyatı, orta yüzü germe, kollar için vaserliposuksiyon ile sıkılaştırma ve çok az germe gibi işlemler için ameliyat masasına yatmıştı. Songül Karlı geçtiğimiz ay ise uçakta olduğu bir karesini yayınladı. Makyajsız olduğu gözlenen Songül Karlı'nın takma kirpikleri de dikkat çekti. Sosyal medya sayfasından paylaştığı fotoğraflarla ve yaptırdığı estetik operasyonlarıyla dikkat çeken Songül Karlı, önceki gün bir etkinliğe katıldı. Derin yırtmaçlı bir kostüm tercih eden Songül Karlı gene oğlunun isyanını dinlemedi.